Cumhur İttifakı mesajı ve vurgusu vardı ama birçok başlık da var. O başlıkları da zamanımız yettiğince konuşmaya gayret gösterdik. Önümüzdeki süreçleri konuşacağız. Şimdi dilerseniz son dakikalarımıza, son dokuz sekiz dakikamız var. Ee, sağlık diyelim, Covid diyelim çünkü Covid noktasında vatandaşlarımızı uyaracağız, uyarmaya da devam edeceğiz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı, Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Uzmanı Profesör Doktor Kemalettin Aydın Bengü Türk'e değerlendirmelerde bulundu. Onları ekranlara getirelim. Akabinde tablolara bakacağız.
yüz binde yüzü Türkiye'de vakaların en düşük olduğu beş bin altı bin olduğu bir dönemde tanımladık. Sonra da kısıtlamaları kaldırınca doğal yükselme olacaktı. Doğal olarak da yüz binde yüzün üzerine geçecekti.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı, Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Uzmanı Profesör Doktor Kemalettin Aydın, Bengü Türk'e değerlendirmelerde bulundu. Aydın, korona bilançosuna göre Türkiye'nin risk haritası üzerinden konuştu.
yüz binde yüz tek başına değil kırmızı için e, geri kalan sağlık hizmetlerinin sunumu. Şu anda Türkiye'de sağlık hizmetlerinin sunumu açısından seksen bir vilayetin hiçbirisi alarm ver, alarm verir durumda değil.
Yaza kadar salgının seyrinin hafiflemesini beklediğini söyleyen Aydın ayrıca Türkiye'de devam eden aşılama süreci hakkında konuştu.
Almanya'daki BioNTech m R N A aşısının yakın zaman içerisinde beş milyona yakın doz geleceğini, onun da aşılama takvimi içerisinde sürdürüleceğini biliyoruz.
Evet. Hı hı.
Bugünlerde bakanlığın açıklamalarını takip edersek bugünlerde gelme ihtimali var.
Yerli ve milli aşı çalışmalarının devam ettiğini söyleyen Kemalettin Aydın, faz iki çalışmalarının bitmek üzere olduğunu ifade etti.
Yerli ve milli aşıya gelecek olursanız çalışma ekipleri arkadaşlarımız dönemde Kırım Kongo aşısında Kayseri grubundaki Aykut Hoca ile beraber çalışmışlığımız vardır.
Heh. Evet.
İnanılmaz e, hızlı ve başarılı gidiyorlar. Çok doğru işler yapıyorlar. Ancak bu işin bir takvimsel süreci vardır. Faz iki çalışmasını bitirmek üzereler. Faz üç dediğimiz çalışmayı da tamamladıklarında ben sizin biraz önce saydığınız şıklardan güz dönemine doğru yerli ve milli aşının uygulanabilir ve üre-, sahada üretilerek yaygın kesimlere uygulanabilir olacağını düşünen ve Türkiye'nin de ona göre kendi takvimini yapması gerekli olduğuna inananlardan.
Hı hı.